Ya gardırof Fuat duman mı çıkarıyor? Yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor? Ne bakıyorsunuz lan? Yanıyorsun Fuat abi. Hem de çırağın sarayı gibi. <gülüyor> <gülüyor> Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım! Hepinizi yakacağım ulan inekler! Ha bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha! Bana bak! ha bak kendini yaktın! Yürü şimdi Marmara'ya ha yürü! yürü.